Günaydın. YouTube'a Galatasaray içeriklerimle geri dönüyorum. Şimdi bugünkü konumuz ben okula gitmeye hazırlanırken Erasmus hakkında sohbet edeceğiz. Ama önce kıyafet seçelim. Kısa bir mola. Bakın bu benim bordo tişörtüm. Bordo da bizim işte iletişimde çift diploma yaptığımız okul. Bize oradan tişört yolladılar. Bir de kart yolladılar. Okul kartı zaten asıl oydu olaydı. Hani bunda tatlılık olsun diye yollamışlar. O European Student kartıyla Avrupa'ya gittiğinde bütün öğrenci indirimlerinden yararlanabiliyorsun. Bu beyaz üstümü giyeceğim. Düz beyaz bildiğiniz. Sonra bu turuncu altımı giyeceğim. Annemin bir şeyi, şalvarımsı bir şey ama bu kadar böyle kare bir şey gibi görünmüyor. Beli böyle sıkı olacak çünkü. Bu mavi şeyi giyeceğim. Şimdi bilmeyenler varsa diye Erasmus bir öğrenci değişim programı ve Avrupa ile yapılan bir şey. Üniversiteler Avrupa'daki başka üniversitelerle anlaşıyorlar. Ondan sonra bu anlaşmanın beraberinde işte öğrenciler başvurdukça anlaşılan üniversitelere gidebiliyor. İnanılmaz kötü anlattım. Ama bence anladınız diye <laughs> düşünüyorum. Bizim Galatasaray Üniversitesi'nin anlaştığı bir sürü okul var. Bazı üniversitelerin daha az okul oluyor. Bir de bölüme göre değişiklik de gösterebiliyor. Bu sırada göz altlarım çok mormuş, kapatıcı sürelim. Bu arada ben hiç makyaj yapan bir insan değilim günlük hayatımda da. O yüzden şimdi garip şeyler yapıyorsam makyaj rutinimde bundan haberdar da değilim. Lütfen bana kötü davranmayın bu konuda, <laughs> tamam mı? Yani okuldan okula, bölümden bölüme çok değişiklik gösteriyor. İşte hangi üniversitelerle anlaşıldığı, kaç üniversiteyle anlaşıldığı falan. Genel olarak Galatasaray'ın çoğu bölümünde çok fazla üniversiteyle anlaşma var. O yüzden Erasmus'a gitmek kolaylaşıyor. Aslında Galatasaray'da Erasmus'a herkes gidebiliyor. Yani başvurduysan gidebiliyorsun. Yani öyle işliyor. Umarım size kadar bir değişiklik olmazsa. Aslında Erasmus'a gitmen için herhangi bir engel yok. Üniversiteler yeterliyse kişi sayısına göre ve üniversite her zaman başvuran kişi sayısından daha fazla olduğu için yani bir şekilde bir üniversiteye giriyorsun ve gidiyorsun. En çok istediğin üniversite olmazsa da. Yani asıl amaçladığın şey Erasmus deneyimi ise. Ama şimdi şöyle bir sıkıntısı var. Hibe konusu. Hibe de nedir? Erasmus'a gidecek öğrencilere devletin verdiği para. Ama sanırım sadece devlet vermiyor. Bilmiyorum, okul mu veriyor, devlet mi veriyor, o konudan çok emin değilim. Çok eminmiş gibi bir tanımlama yaptım ama aşırı bir beyazlık farkı oldu bir anda yüzümde.
Böyle çok garip görünüyormuşum. Kimse bana belirtmemişti bunu. <laughs> Çok palyaçoya benziyorum. Bu normalleşiyordur umarım gün içinde. Şu güneş kremi de süreyim, belki normalleşir. Şimdi normalde öğrendiğimize göre geçen senelerde neredeyse gitmek isteyen herkese hibe de çıkarmış. Ama artık günümüz ekonomik koşulları sebebiyle bir de pandemi sonrasındaki bazı sorunlar sebebiyle de artık her öğrenciye hibe veremiyorlar. Sonuçta şöyle bir uygulamaya getirdiler bu seneden başlayarak. Şimdi her bölüme 12 dönemlik bütçe ayırmışlar, tamam mı? Bu da ne demek oluyor? 12 kişi birer dönem gidecekse 12 kişiye hibe veriliyor. Ama eğer mesela bir kişi bir sene gitmek istiyorsa o kişiye 2 dönemlik hibe verilmesi gerekiyor. Hibe de nedir? Aylık 650 euro. Şimdi ben iletişim okuduğum için size iletişimdeki deneyimlerimi aktaracağım. Bunu aynı anda sürüp aynı anda konuşamıyorum. Her bölümde gidebileceğiniz dönem sayısı, gidebileceğiniz sınıf ve gidebileceğiniz okullar farklılık gösteriyorlar. Mesela bizim bölümde İsviçre'ye gidilemiyor ama İsviçre'ye gidilebilen bir sürü bölüm var. Ya da mesela mühendislikte ve hukukta sadece 4. sınıfta gidilebiliyor. Mesela bizim bölümde 3. ve 4. sınıfta gidebiliyorsun. Ama bir sürü üniversite var. Yani bizim senede bir de arttı. Hani geçen sene daha az varmış. Bu sene daha da çok anlaşma oldu. Başvuru sürecini anlatacağım biraz. Başvuru süreci de bütün bölümler için aynı. Şimdi zaten önceki seneden başvurmanız gerekiyor. Yani ben şu an 2. sınıfım ve 3. sınıfta Erasmus'a gitmek istiyorum. 2. dönemde gitsem, 1. dönemde gitsem, bir senede gitsem ben bu sene 2. sınıfta başvurmak zorundayım Erasmus'a. 10 Ocak'la 10 Şubat arasındaydı başvuruları. Ondan önce zaten bir 2-3 tane toplantı yaptık işte Erasmus hocalarıyla. Hocalar işte sorularımızı cevapladılar, anlattılar bize neler olacağını. Hani genel süreçten bahsettiler, okullardan bahsettiler, anlaşmalardan bahsettiler falan. O yüzden zaten hani böyle tamamen hiçbir şey anlamamış bir şekilde başlamıyorsun. İşte bir tane genel bir Erasmus toplantısı oluyor. Bir tane de bölümlere özel bölümdeki Erasmus koordinatörlerinin ayarladığı olabiliyor. Ayarlamıyorlarsa siz talep edebilirsiniz ve mutlaka ayarlamaya çalışırlar eminim ki. Ya da hani Erasmus koordinatörüyle özel görüşebilirsiniz her zaman. Hep böyle sorularını cevaplıyorlar zaten, onlar çok bilgililer bu konuda genel anlamda. Bu başvuru süreci zaten yani 10 Ocak 10 Şubat bizim Şubat tatilimiz oluyor. Şubat tatilinden dönüyorsunuz ve yabancı dil sınavına giriyorsunuz. Yabancı dil sınavı da İngilizce ya da Fransızca olabiliyor. Yani İngilizce de ikisine birden girebilirsiniz. Sadece İngilizce, sadece Fransızca'ya girebilirsiniz. Ama Fransa'da ya da Belçika'da bir okul istiyorsanız Fransızca istiyorlar.
Hani Makedonya var, İtalya var, İspanya var falan. Oralardan okullar istiyorsanız İngilizce belgesi istiyorlar. Ben ne olur ne olmaz ikisine de girdim. Çünkü ikisini de isteyen okullarda yüksek olanı kabul ediyorlar diye duyduk. O yüzden İngilizcemin daha iyi geleceğini bildiğim için hani İngilizce'ye de gireyim dedim. Yoksa ben tamamen Fransa'ya başvurdum. O yüzden aslında sadece Fransa'ya girmem yeterliydi. Böyle bir sıralamaya sokuyorlar. %50'si ortalaman o sırada. %50'si de dil sınavı notun. Onları topluyorlar. Herkesi böyle sıralıyorlar. O sıralama hibene, hangi okula gideceğine falan karar veriyor. Genel olarak herkes o yazdığı listede ilk 3'e, ilk 4'e yerleşiyor diyorlar bize. Erasmus'ta konaklama nasıl oluyor? Tamamen şans. <laughs> Tamamen şans dediğim şöyle bir şey. Ben geçen sene biriyle konuştuğumda, Erasmus'a gitmek üzere olan biriyle, o şöyle bir şey yaşamış mesela. Erasmus'a gideceği okul belli olmuş. Ondan sonra okulla konuşmaya başlamışlar. Sonra okuldan ona demişler ki sen yurdumuzda kalmak istiyor musun? Sana yurt ayarlayalım mı? Eğer onlara evet dersen sana yurt ayarlamaya çalışıyorlarmış ama onun ihtimali de %100 değilmiş. Çünkü okulda okuyan kendi öğrencisine öncelik vermek durumunda. Ama eğer yer olursa seni okulun yurduna yerleştirebiliyorlar. Okul yurtları paralı mı yoksa ücretsiz mi bu konuyu bilmiyorum kesinlikle. Onun dışında okulun etrafında yurt bulabilirsiniz. Yani devlet yurdu tarzı, özel yurt tarzı bir şeyler var. Bildiğim kadarıyla yani tam devlet özel nasıl ayrılıyor o konularda emin değilim açıkçası. Ama sonuçta yani özellikle mesela Toulouse gibi öğrenci şehirlerinde çok fazla yurt olanağı oluyor. Yurt her zaman tabii ki evden daha ucuza denk geliyor. Çünkü hani birkaç kişi kalıyorsun, daha öğrenci olanaklarıyla yaşıyorsun ve vesaire. Bir de işte ev kiralayabilirsiniz. Airbnb olabilir. Sanırım böyle bir seneye falan denk geldiğinde Airbnb'ler artık pahalanmaya başlıyor. Yani aslında hani ev kirasından çok böyle bir fark olmuyor. Bunu da sallıyor olabilirim ama niyeyse böyle bir bilgi de duymuşum gibi hissettim. Yani o yüzden ev kiralamak da mantıklı olabilir. Bir de ev kirasının size artı yanını söylüyorum. Sadece Fransa'da bir şey mi bilmiyorum ama Fransa'da diye anlatıldı bize. Direkt Avrupa'nın yaptığı bir şey de olabilir. Fransa'da, ben öyle anlatayım da şimdi. Benden günah gitsin. Eğer eve çıkarsan kirasıyla alakalı kira sözleşmesini bilmem neyi yolluyorsun devlete sanırım. Ve başvuruda bulunuyorsun ve sana kira indirimi yapıyorlar. %15 ya da %20'sini falan geri ödüyorlar. Yani evin kirasına göre, kaldığın yere göre o yüzdeliği değişiyor. Erasmus'tayken para kazanmak hakkında biraz konuşacağım. Bunları tabii Erasmus'a gidince daha düzgün videolar çekerim bununla alakalı gerçekten öğrenince ama şöyle bir bilgi aldım.
Eğer Fransa'da öğrenciysen belli bir saat çalışabiliyormuşsun. Bir çalışma iznine gerek yokmuş. Onun dışında umarım gidebilirsem Erasmus'a. Size zaten Erasmus'tan bir sürü bolca video çekerim. Erasmus hayatıma dair her şeyi kaydetmek istiyorum her yerde. Başka sorularınız varsa, Erasmus'la ilgili herhangi bir sorunuz varsa yazın. Erasmus haricinde Galatasaray Üniversitesi ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa bir bu videonun altına yazabilirsiniz. Bir de ben bu videoyu yayınladıktan sonra birkaç gün içinde Instagram'ıma bir şey koyarım. Sorular kutucuğu. Olan sorularınız olursa ama böyle yani bir 10-15 soruyu geçecekse eğer ona dair bir video çekeyim. Bir de soru cevapladığım bir video olsun. Ayrıca bir de hani şöyle bir video çok böyle bir video çeklere de okeyim. Ama bölüm videoları istediğinizi görüyorum. Ama benim her bölümden arkadaşım yok ve insan bulmak zor oluyor böyle şeyler için. O yüzden bilmem, umarım bu yaza kalmadan birkaç tane daha bölüm videosu çekebilirim. Çünkü onları çok merak ettiğinizi biliyorum ama onun dışında başka bir şey görmek isterseniz onları da çekerim yani. Öyle. Sizleri öpüyorum. Bu bir hazırlanma videosu olduğu için bari tam hazırlanmış halimi son olarak çekmiş olayım diye şu kalemimi açmaya gittim biraz önce videoyu bitirdikten sonra. Yarattığım kaos anlatılamazdı. Gittim normal bir şekilde kalemi açacağım. Kalem değil, kalem tıraşı bir tutamadım. Böyle uçtu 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 ve yere düşüp pat diye açıldı ve her yere kalem şeyleri yayıldı böyle. Sonra onu temizledim. Sonra onu temizlerken sona kalan kısmını peçeteyle alamadığım için elektrik süpürgesi alayım dedim. Elektrik süpürgesiyle yere sürtünce yerin tamamı kalem tıraşla açtığım şeylerin boyası oldu. Parke. Sonra onu temizledim. Sonra fark ettim ki bulaşıkları yıkamamışım. Çok gergin bir andı. Eve akşam gelince yıkarım inşallah artık. <gasps> Bir şey diyeceğim. Ben bununla çok uyumluyum şu an. Şimdi sandalyeye çıkacağım beni görün diye. İnanılmaz tarzımı da görmeniz lazımdı çünkü. Evet. Böyle bir outfit işte. Evet, beni dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Ay sanki sunum yapmışım okulda gibi olmadı. Eğer sınav dönemindeyseniz iyi çalışmalar. Umarım Galatasaray videosu izlediğiniz için söylüyorum ama başka yerler istiyorsanız umarım her yer olur da. Galatasaray'a umarım gelebilirsiniz hepiniz. Hepinizle burada görüşmeyi çok isterim. Evet, kalpler.